Öyle kökleşmiş ki ne? Risale-i Nur. Niye? Odur vazifedar. İnşallah hiçbir kuvvet onu Anadolu'nun sinesinden çıkaramaz. Daha ahir zamanda hayatın geniş dairesi. İşte bunu kavlediyorlar şimdi. Bunun sözünü yapıyorlar. Ha işte burası bize bir ipucu verdi. Ha bize de bir hisse çıkıyor. Ne hissesi bu? Daha önce anlatılanın naksedici bir hisse mi olacak? Şimdi işte biz geliyoruz. Manasını mı çıkaracaksın? Hadi gel. Gelenin külliyatta vasıflar daha nelerdir? Burada sonunda var, göreceğiz. O vasıflarla mevsuf musun? Ve Risale-i Nur bu oturaklı vazifesini daha ne kadar parçalar göreceğiz. Üstüne mi çıkacak? Yok. E neresine gelecek o zaman? Al, arkasından mı gelecek? Önüne mi geçecek? Önüne geçecek. Bu ifadeler o zaman naks oldu. Bitti. Yok. Burada açık ifadelerle göreceğiz, gördük ve göreceğiz. Risale-i Nur kıyamete kadar Mehdiyet'in vazifesinin sahibidir. Onun beraberinde bulunanlar, talebeler, çeşitli kademelerde olarak, çeşitli saha ve safhalarda olsun, ona bağlı kalmak, onu intişar ettirmek şartıyla vazife göreceklerdir. İhlas ile göreceklerse o da. Yoksa, yoksa bir şey yok. İşte bak, buradaki bir hisse çıkartma cümlesi, ta ahir zamanda, yani en son devrede, hayatın geniş dairesinde, yani içtimai ve siyasi sahada asıl sahipleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir. Şuradaki asıl sahipleri, Üstad ve yanındaki birinci saf teşkil eden nurcular asıl sahipleri değilmiş Risale-i Nur'un. Ya dolayısıyla sahipleriymiş. Aha, yeni haber. Öyle değil. Sahip demek, sahabet, himayet demektir. Himayet, korumak, güçlü olur. Himayet, korumak, hücum edenin hücumunu durdurmak ile olur. Halbuki ilk devrenin hizmet hayatı kadrosu hücum eden savletli ceryana karşı maddi gücüyle beraber yok diyor, biz mahkumuz diyor üstad. Sahabet imkanımız dar sahadadır. Nedir? Yanlışa götürülen Risale-i Nur'un mana ve hakikatları doğrusu budur, o yanlıştır diye olan bir dar sahadaki muhafazadır. Hakiki sahabet Maddi imkanlar ele geçtiğinde olacaktır. Bu doğru. Ama korumak gücüyle korumak, düşmanların hücumu ve ezmesi istemesine, ezmek istemesine karşı gücü yeterlilikle sahip çıkmak manasında olan, olmak mecburiyeti var. Yoksa Üstad Hazretleri ve onun beraber olan talebeler hakiki sahipleri değil. E, açacağız bu sefer şeyi ki külliyatı sahipler kimin, kime diyor? Sahip sadece burada mı geçiyor? Sahip nasıl bir şeydir? Kime demiştir külliyat? Böyle şey mi olur? Bediüzzaman işte öyle bir işte ilk hazırlığı yapmış. Ondan sonra esas olanlar şimdi. Onun için daima Risale-i Nur öndedir ve önde olacaktır. Ve Risale-i Nur Mehdiyet hakikatının esasını cami ve hamildir. Başka bir Risale-i Nur çıkmayacaktır. Başka bir ispat ve irşat kitabı çıkmayacaktır. Ve de Risale-i Nur varken bir başka kişi onu kenara itip Risale-i Nur'u bunun devresi bitti artık deyip kendisi irşada, zamanın iktizası ve icaplarına göre irşada girişmeyecektir. Hep bunları göreceğiz.